Efendim, yerli ve milli aracımız olan TOGG şu an Bayburt sokaklarında. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Sonra İtalyan demiyor mu ki bunun patenti bende? Sen niye üretiyorsun?
Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Kılıçdaroğlu gör gör de patla, daha ne yapsın bu adam, nankörler.
Ülkenin şer odaklarını böyle onunla ezeceğiz.
Paramız olursa alacağız.
Aynı görüşlerim.
İleride TOGG almayı düşünüyor musunuz?
Param var abi.
Zor. TOGG alma şansım zor ama yarın öbür gün bir define, bir hazine kalırsa belki alırım.
Efendim, yerli ve milli aracımız olan TOGG şu an Bayburt sokaklarında. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
E tabii ki bizim gururumuz. Biz gururlanıyoruz. Gerçekten duygulanıyoruz. Allah devletimize zarar zeval vermesin. Allah Tayyip babamızı başımızdan eksik eylemesin. Bir soğanı şimdi şey yapıyorlar. Allah rızası için soğan da yemeyin yani. Yok pahalı şu bu. Ama diğer taraftan işte doğal gazımız mı vardı bizim? Yeraltı zenginliklerimiz mi? Şimdi çıkıyor elhamdülillah. Yani Türkiye e, gerçekten şahlandı. Rabbim kötülere fırsat vermesin. Rabbim ehli küfürü kahri perişan eylesin. Dini mübin İslam'ı aziz eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Kesinlikle almayı düşünüyorum. Şu an altı yüz milyon para biriktirdim. dört yüz milyon daha olursa inşallah bir TOGG alacağım. Ne demek milli e, servetimiz bizim yani.
Valla gururluyuz. Memleketimizin arabası, kendi yerli arabamız. Dışarıya bağımlı kalmaktansa memleketimizin arabasını kullanmak gayet güzel bir şey.
Peki almayı düşünüyor musunuz?
Valla yazıldık da çıkmadı.
İnşallah nasip olur diyelim efendim. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Valla ne güzel söyledin. Yerli ve milli. Bizim hiç yerli ve milli bir aracımız ilk defa olacak. Çok heyecanlıyız. Bayburt'ta çok heyecanlı. Şu karabalığı bir görür müsünüz ya? Sanki Cumhurbaşkanımız geliyor Bayburt'a.
İleride TOGG almayı düşünüyor musunuz?
Yazıldık ve çıkmadı. Bekliyoruz. Sıramızı bekliyoruz. Mutlaka alacağım yani.
Çok huzurluyum. Çok binlerce teşekkür ediyorum Tayyip Erdoğan'a. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Allah'ına kadar Tayyipçiyim ben. Çok seviyorum onu. Bu insanlara her şeyi yapıyor. Daha ne olsun yani?
Vallahi gurur duyuyoruz ya.
Gurur duyuyoruz abi. Güzel bir şey. İlk defa bir araba ürettik.
Vallahi o kadar imkanımız yok abi.
İmkanımız olursa neden olmaz?
Yerli ve milli olduğundan dolayı gurur duyuyoruz. Yalnız sadece düşüncemiz, kendi fikrim, arabanın bir alt segmentleri biz vatandaşlar için de altı yüz lira beş yüz liralıklar da üretilip de bizlere de gelirse daha mutlu olacağız, daha gururlu olacağız. Şu andaki ilk açılışından dolayı en üst mertebeden başladı. En üst mertebesine bile Türkiye'deki Bayburt'ta yüzlerce kişiye hitap edecek bir şekilde bir araba. Ondan da çok mutluyuz.
Abi çok mutluyuz, çok gururluyuz gerçekten. Yani bütün milletlerin arabası var. Yani çoğu ülke araba çıkartıyor. Biz de kendimize milli araç çıkardık.
Tarif edilemez bu duygu gerçekten yani. İnşallah yakın zamanda bize de nasip olur diyoruz.
Efendim, yerli ve milli aracımız olan TOGG şu an Bayburt'ta. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ne düşünmüyoruz ki? Bayburt için büyük bir gurur, Türkiye için büyük bir gurur. Recep Tayyip Erdoğan, sizinle gurur duyuyoruz. Kanımıza son damlasına kadar seninleyiz. Kılıçdaroğlu gör gör de patla, daha ne yapsın bu adam nankörler.
Peki TOGG'u almayı düşünüyor musunuz efendim?
Tabii ki zaman gelecek, hepimizin altında olacak.
Vallahi gurur duyuyoruz. Ben Almanya'dan geliyorum kendim. Yani Türkiye'nin yaptıklarına, Erdoğan'ın yaptıklarına görmemek saçma olur yani.
Peki TOGG'u satın almayı düşünüyor musunuz?
İmkanımız olursa alacağız inşallah.
Çok gurur verici bir şey. Almayı düşünüyoruz zaten. Çekilişe girdik ama çıkmadı bize. İleride daha da çok çıktıkça almayı düşünüyoruz ayrıca.
Efendim, yerli ve milli aracımız olan TOGG şu an Bayburt'ta. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler?
Al, çok güzel. Param olursa alırım.
Yani şu an heyecanlıyız. Bunun gururuyla yaşıyoruz. Yani yerli ve milli olan Türkiye'nin bir tarihinde bir iki imza attı. Yani bundan öncekileri biliyorsunuz. Aracımız benzin olmadığı için fabrikası rafa kaldırıldı. Yani böyle bir milletten, böyle bir nesilden şu an yürüyen yerli ve milli aracımızı ürettik. Yani bu sayede çok gururluyuz. Bayburt olarak nüfusumuz ne kadar az olsa da bütün canı gönülden destekliyoruz. Reisimize teşekkür ediyoruz. Sadece reisimize de değil. Bunda emeği geçen herkese, mesela bütün vatanımıza, bütün bu gururda istekli olan, dua eden bile herkesten teşekkür ediyoruz. Yani Allah imkan verirse şu an öğretmen adayıyım ve öğretmen olduğum zaman ilk işim, işimi elime aldıktan sonra inşallah bir TOGG almak olacak.
Vallahi çok mutluyuz, çok gururluyuz. Yani söyleyecek bir şeyimiz yok. Gururluyuz, mutluyuz. İnşallah nasip olursa, neden olmasın. Şöyle söyleyeyim, seçim hakkında da ölümüne Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Bizim milli gururumuz. Yani çok şeref duyuyoruz. Öyle.
Peki almayı düşünüyor musunuz?
Yani ilerleyen zamanlarda inşallah.
Valla çok güzel. Memleketimize, milletimize hayırlı olsun. İmkanımız da olsa alacağız. Çok güzel de bir şey. En azından millidir. Biz beğeniyoruz. Tabii ki herkesin belki gücü yetmeyebilir ama inşallah ki gücü yeten alır. Aslında biz şimdi nasıl başvuracağımızı bilmedik. Yoksa inan ki biz de sırayı bekliyoruz. Hem bir görelim, daha güzel olur. Düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Yani çok sevinçliyiz. Allah'ımıza bin şükürler olsun. Ya devletimizin böyle kendi yerli ve milli bir arabasını üretmesi bizim için görüyorsunuz tepkimizden, gururumuzdan, neşemizden belli oluyor yani.
Vallahi ben de arkadaşımın dediğine katılıyorum. Öncelikle bu bizim bir gurur kaynağımızdır. Yerli aracımızı Bayburt sokaklarında görmek hem Bayburt halkı için hem de Türk milleti için büyük bir gurur kaynağıdır. Devletimizin, milletimizin, aracımızın son derece arkasındayız, yanındayız devletimizin. Reisimizin yanındayız. Son damla kanımıza kadar reisimizdeyiz. Allah devletimize zeval vermesin.
Peki ileride TOGG almayı düşünüyor musunuz?
Param var abi.
Oldu diyelim.
Alırız belki inşallah.
İnşallah da param olmadığında ben de şimdi kendim yaptım.
Vallahi çok mutluyuz ve çok gururluyuz yani. Çünkü ben hani elli üç yaşındayım. Ben bile bir şey görmedim. Hep Avrupa'dan Avrupa'dan arabalar geldi. Çok mutluyum yani. Yani şimdi <laughs> ne desem yalan. Para olursa alırız.
O, o günkü duruma bağlı yani.
Ben TOGG'a yazıldım da çıkmadı bana. Çok mutluyuz TOGG çıktığı için. Yazıldım da çıkmadı.
Vallahi milli gururumuz, bekliyoruz şu anda. Bütün Bayburt hepsi bekliyor, inşallah gelsin. İnşallah bize de alma nasip olur. Bakacağız.
Ne diyelim yani, memleket için hayırlı olsun. De tabii ki çok geç kalınmış bir proje. Almanya, biz e, Türkiye'de şapka inkılabı yaptığımızda Almanya Mercedes'i çıkarttı. Efendim biz daha ne diyeyim yani, devrim yaparken Almanya Mercedes'i çıkarttı. İşte aradan ne kadar yüz yıl geçmiş. yüz yıl önce Almanya bu projeleri yapmış. Biz yüz yıl sonra Almanya'dan sonra savaştan çıkmışız. Şu anda Almanya'dan yüz yıl gerideyiz. Şu anda benim TOGG alma şansım yok. Mümkün değil. Yani kırk üç yaşındayım ben. Bu yaşa kadar bu çalışma düzeniyle de alamam. Yani bu bütçeler bana zor. TOGG alma şansım zor. Ama yarın öbür gün bir define, bir hazine kalırsa belki alırım. Almadığımız için de üzülmüyoruz, olsun. Biz alamayız, belki şu evladım alır, biner. İşteyse kendi yerli memleketini, kendi otomobiline biner, gurur duyar.
Ne diyeyim valla, devletimizden Allah razı olsun. Yani bu aracı beğeniyor herkes. İleri zamanda inşallah daha iyilerini görmeyi nasip etsin Allah. İleri zamanda inşallah satın almayı düşünüyoruz.
İnşallah paramız olursa deneriz yani.
Şimdi öncelikle vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Sonuçta kendi üretimimiz. Şimdi bazıları ister istemez kötülüyorlar. Mesela işte TOGG'un bazı kısımları yerli değil, işte atıyorum İsviçre'den geliyor. Şimdi şöyle bir şey, ben ticaretle uğraşıyorum. Bulun mesela kullandığımız telefonlar, işte markası önemli değil, bilmem en iyi bir marka. Bunu komple hard diskini, işte içindeki herhangi bir parçasını o üretmiyor ki zaten. Bir de şöyle diyelim ki işte Avrupa'da işte en iyi bir bildiğimiz bir araba bir markası. Bunun işte pompası olsun, mekanik kısmı olsun, şanzımanı olsun. Bunu o devlet, o ülke üretmiyor. O da işte şanzımanı hangi ülke daha iyi üretiyor? Şu ülke daha iyi üretiyor. İşte elektrik kısmını, A B S'sini hangisi üretiyor? Ondan alarak toparlıyor. Yani yüzde yüz bir aracın yüzde yüzünü bütün ülkeler içinde hepsi yapmıyor. Yani Türkiye yüzde yetmişini, yüzde seksenini yapıyor. Yüzde ellisini yapsa bile ya bu bir gurur. Yüzde yirmisini yapmıyordu. Hiç hiç yapmıyordu Türkiye. Yüzde onunu yapmıyordu. Yüzde yirmisini, yüzde seksenini kendi bünyesinde imalat eden bir ülkeyi neden böyle yani alkışlamıyoruz da farklı bir yerlere bunu çekiyoruz? Anlam veremiyorum yani ben buna. Ticareti Bayburt'ta yapıyorum. yirmi yıldır Bayburt'ta ticaret yapıyorum. Fırsatım olsa neden almayayım? Ben ticaret yapıyorum. Tabii ki alırım. Tabii ki alırım.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gemimiz tamam, uçağımız tamam, otomobilimiz de tamam. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan sıradaki sürprizleri bekliyoruz. Acaba sırada ne var diye artık düşünmeye başladık. Gerçekten şaşırdığımız şeyler değil. Aslında ülkemizin beklediği şeyler. Yeni bir Türkiye yüzyılı kuruluyor, yeni bir ülke kuruluyor. Hani bu ülke gerçekten İngiltere'ye, Amerika'ya veya başka dış ülkelere peşkeş çekilecek bir ülke değil. Öyle milyar dolarlar getireceğiz, trilyon dolarlar getireceğiz deyip de insanları kafasında algı oluşturmak, insanları kandırmaya benzemiyor bu işler.
Her kelime, her laf tabiri caizse bir kanıt ister, ispat ister ve Sayın Cumhurbaşkanımızın ispatı buradadır. Az sonra biz de inşallah onunla tanışma fırsatı bulacağız. İnşallah yerli otomobilimizi göreceğiz. Yaşadığımız memlekete gelince de Bayburt'a şu anlık belki hani seri üretime tam geçilmedi ama adaylardan biriyim. Şahsen Allah nasip kısmet ederse bir tane almayı düşünüyorum. Kendime alacağım. Ülkemizin ne durumda olduğunu görüyoruz. Hani kesinlikle kötü bir yolda değiliz. Kötü kesinlikle bir şey yoktur. Dediğim gibi hani gemimiz tamam, uçağımız tamam, otomobilimiz de tamam. Bundan sonraki sürprizleri bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Allah hakkımızda hayırlısını versin inşallah. Haftaya bir seçim var. Ülkemiz bir seçime gidiyor. Buradan açık sözlü olmak gerekirse Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Başarılarının devamını diliyorum. Ülkemiz için Allah'ın hayırlısı hangisiyse onu nasip etsin. E biz en hayırlısı da yirmi bir yıldır onu görüyoruz. İnşallah onunla bir yola devam edeceğiz.
Vallahi şöyle diyeyim, yapanlardan öncelikle Allah razı olsun. İmkanımız olsa biz de o araçtan kullanmak isteriz tabii ki. Bekliyoruz. İmkanlarımız bize verirse tabii ki almak isteriz yani. Kesinlikle.
Vallahi bir defa milli olduğu için iki sıfır önde. E biraz da ekonomik, yani parası olarak da milli aracımız varken başka bir şey tercih edecek durumumuz yok yani. Onun için gurur verici tabii ki. Alırım, neden almayayım? Yani şu anda bir milyon aşağı zaten sıfır araba yoktur. Alacak ondan sonra milli aracı alırım. Niye yabancı araba alayım ki? İthal araç niye bineyim? Mutlaka yani. En önce tercih edeceğim şey. Gemlik'te tesisi var. Gemlik'te yapılıyor. Ya nasıl İtalyan olabilir? Yani iddia etmiyorum. Bir parçası olabilir ama üretim yeri Gemlik'te. Böyle bir şey var mı yani? Salak mıyız biz yani? Millet şey mi yani? Fabrika orada, tesis orada yani. Boşuna mı yapmışlar tesisi? Bilmiyorum, kim iddia ediyorsa çıksın açıklasın. Sonra İtalyan demiyor mu ki bunun patenti bende? Sen niye üretiyorsun? İtalyan firması bu aptal mı yani? Desin ki kardeşim sen niye benim patentimi niye kullanıyorsun? Haksız mıyım kardeşim? İtalyansa sahip olsun, patentine vermesin. Tamamen yüzde yüz yerli. Ha iddia olabilir, parçası olabilir, parça gelebilir. İddia etmiyorum. Ama bunun patenti bizde. Adam sana verir mi patentini? Bu kadar akılsızlık var mı ya? İddia eden varsa gelsin söylesin. Teşekkür ederim.
Efendim, yerli ve milli aracımız TOGG şu an Bayburt sokaklarında. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Allah'ın izniyle on beş Mayıs mıydı? on dört. O şey, pazartesi günü onları on bir ülkenin şer odaklarını böyle onunla ezeceğiz.
Paramız olursa alacağız.
Aynı görüşlerim.
Valla başta zaten gururlanıyoruz ama şu anda Bayburt sokaklarında göremiyoruz. Saatimi kontrol ediyorum. Saat on birden belli bekliyoruz. İşin şakasına döndü. Halay malay çekmeye başladılar. Üstünü örtüyorlar. İnşallah başka bir şey çıkmaz. Teşekkür ediyorum.
Güzel bir duygu yani ama bu tabii bu TOGG'a yani en alt kesimin de ulaşması için bir şeyler. Yani bu TOGG'u tabii her zengin alabilir şu anda. Bu TOGG'u önemli olan bizim gibi yani en alt tabaka insanların alması önemli. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes alsın yani. Ha, yapılan şeyler güzel. Yani İHA'sı olsun, SİHA'sı olsun, yani T C G gemileri olsun, TOGG'da olsun ama buna hepimizin ulaşması lazım. En alttakiler zaten zirvedeki insanlar buna ulaşabiliyorlar. Yani Ekonomisi iyi olanlar buna ulaşabiliyorlar. Ama benim, senin, onun, bunun ulaşması lazım. Yani tabakası en alt tabakada olan insan ulaşması lazım buna. Yani şu anda bir bakıyorsun daha yüksek meblağlardaki arabalardan daha uygun mesela. Avrupa klasmanı arabalardan daha uygun. Yine dediğim gibi zengin abilerimiz, ablalarımız ulaşabiliyor ama abimin, başkasının en alt tabakanın buna ulaşması lazım. E tabi parayı elde edebilirsek olabilir yani. Şu ekonomi şu anda ekonomideki sıkıntıların olduğunu herkes, kimse refah seviyede var olduğunu kimse iddia edemez. Bir sıkıntımız var. Ha bu da düzelebilir mi? Düzelebilir yani. Anlatabiliyor muyum? Ama herkesin alabileceği bir kapasitede bir araba. Ha yine diyorum orta segmenti insanlar biraz zor ulaşabilir yani. Şu anda on liralık araba iki yüz lira olmuş yani piyasada. İnşallah vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Abi yani çıktığı için mutluyuz. Devletimizden Allah razı olsun. Sonuna kadar devletimizin yanındayız. İlki yerli milli bir arabamız var. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Vallahi durumum iyi olsun aman almaya düşünüyorum. Yani ucuz yani bir milyoncuk bir şey değil yani.
Efendim, yerli ve milli aracımız olan TOGG şu an Bayburt sokaklarında. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şu anda şöyle söyleyeyim. Hani gurur verici bir şey. Bunu anlatmayla hani nasıl anlatalım? Biz biz yaptık bunu yani.
Söylenemez yani.
Bizim insanımız yaptı. Çok mutluyuz. Tabii TOGG'u ben yakından görmüş bir insan olarak hani buradaki halkımız şu anda, ben İstanbul'da kaldığım için orada gördüm. Buradaki halkımız şu anda gördüğü zaman çok farklı bir atmosferde olacağına inanıyorum.
Gümüşhane'de aracın önünü kesmişler. Bakmak için o yüzden geç kalınmış. Bir de bunu da belirtmek istedim.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Abi biz de aynı abimin söylediklerini söylüyorum. Yani çok gurur verici bir şey. Tabii canlı olarak görmek daha farklı bir şey ama bunu biliyoruz ki biz kendimiz yaptık. Yani Türk milletinin, Türkiye'nin kendi özverimiz. Gururlanacağımız bir konu, gururlanmak istediğimiz bir vasıta. Tabii canlı olarak görmedim. Şu anda inşallah göreceğim.
Teşekkür ederim. Sizin düşüncelerinizi alabilirim.
Ya aslında söylenecek çok şey var ama yerli ve milli ne olsun biz yaptık yani, bütün yurttaşlarımıza hayırlı olsun. Yani bizim aracımız, bundan fazlası yok yani.
İleride TOGG satın almayı düşünüyor musunuz?
Şu an çıksa bugün alırım.
Hemen abi.
Aynen, aynen.
Öyle bir topumuz varsa da, topumuz varsa da yani biz bekleriz yani.
Şu anda hani bekle hani e, bekliyoruz. İnşallah daha çok üretim daha çoğalır ve daha çok olduğu zaman rahat rahat alabiliriz.
Ya abi nasıl söyleyeyim yani çok güzel bir duygu. Tabii kendi milletimizin ürettiği bir araç. Yani TOGG. Yani gurur verici bir şey yani. Türkiye'nin yirmi yani iki kaç yüzüncü yüzyıldayız değil mi biz şu an? yüzüncü yüzyılın yaptığı en güzel şey olabilir yani bu. Avrupa ve Türkiye genelinde. Allah izin fırsat verirse inşallah diyelim ya. Fazla üretim, fazla şey. Alınmayacak bir şey değil yani.
Siz düşünüyor musunuz?
Yok abi.
Neden?
Para yok. Biz kendimizi geçindirmek abi. Bir de TOGG mu alacak? Canın yiyeyim.
Çok memnun olduk, çok sevindik, gurur duyduk. Yani işimizi bıraktık, onu ziyaret için geldik. Bugün alırım Allah'ın izniyle ama bir düşmez bize.